Işıklanma neden olur? Neden olmaz? Hatta ben şimdi sizin için bir fotoğraf seçmiştim. Şimdi bir düzenleye girelim. Burada gördüğünüz gibi saçımızı boyuyoruz. Böyle hiç umursamadan boyuyoruz. Böyle boyayalım işte. Boyayıp geliyorum. Ve buradan katman, bir dakika, katman kısmına geliyoruz. Ve buradan ışıklandırdığımızda beğenekli oluyor. Neden? Şimdi ben size bir gösterdim bunu. Şimdi ise doğruyu göstereceğim. Yani bu her zaman doğrudur arkadaşlar. Burada galeri, merak etmeyin, galerimde özel bir şey yok. Fotoğraflar bu şekilde fotoğraflar. Yani yoksa bir şey yok fotoğraf. Ben kimin seçeyim? Bunu pembeye boyayacağım. Buradan çünkü buraya gelip arkadaşlar, hatta ben sileyim şu kat. Şuradan artı tuş var. Oraya giriyoruz. Ve buradan rengimizi seçiyoruz. Pembe. Ben pembeye boyayacağım. Siz ne boyayacaksınız? Gizledim, zirvedeyim. Bir rampa pam pam. Evet, şöyle boyuyorum. Ben boyayıp geliyorum. Çok uzun olmasın. Arkadaşlar bu sefer bulanıklaştırma yapacaksınız. Ben yapacağım. Siz yapmasanız da olur yani. İstiyorsanız yapın. Şöyle silgiye basıp şunları bir silelim. Vallahi ben burayı şarkı alanına çevirdim diye düşünüyorum. Aptal saptal içerikler. Arkadaşlar benim videolarım çok kurgu içeriyor yani. Ve benim kötü bir amacım yok arkadaşlar diğer YouTuber'lar gibi. Ya bilmiyorum ama benim kötü bir amacım yok.
Bizim tayfa. Şimdi buradan yine katman tıklımına geliyoruz. Katman tıklımına geliyoruz. Çok konuştuk. Ve buradan hatırlarsanız bir artı yapmıştık. Burada duruyor. Buradan normal kısmına gelin. Burada ışıklandır diyebilirsiniz. Ben yumuşak ışık diyeceğim. Ve bakın gördüğünüz gibi beyaz ekran olmadı. Yani bu yüzden oluyor. Bu şekilde oluyor. Öyle yaptığınız zaman da sizi kanalıma abone olun. Like atmayı, bildirimleri açın. Bye bye.